Merhaba terazi ve yükselen burcu terazi olan dostlar. Evet, önemli bir sürece başlıyor artık terazi burçları. Çünkü Güneş bu hafta Oğlak Burcu'na geçecek 22 Aralık günü ve öncü burca geçen bir güneş en çok tabii öncü burçların hayatında değişim, yenilik getirecek. Dolayısıyla 22 Aralık, 22 Ocak tarihleri arasında ama en güçlü de 22 ve 23 Aralık'ta, yani hafta sonunda önemli bazı konuşmalar yapacak bazı teraziler. Ev almak mesela, gayrimenkullerle ilgili konular, aile içi gündemler, miraslı konular, böyle bir niyeti yoksa bile aniden böyle bir niyete girecek bazı terazi burçları. Eşiyle anlaşırsa, bütçesini ayarlayabilirse veya belki aile içindeki diğer anne baba, ebeveynler de olabilir bunlar. Evet, ayın 22'sinden sonra devreye giriyor. Ve diğer yandan bu hafta nasıl başlıyor biliyor musunuz? Jüpiter-Merkür üçgeniyle harika bir haftaya başlıyoruz. Çok olumlu gelişmeler getirebilir bize. Güzel haberler alabiliriz. Projeleri duyurabilir ya da bir şeyleri projelendirebiliriz mesela. Güzel, tam olarak akşam üzeri saatlerinde kesinleşecek. Pazartesi ve salı sizin için hani önemli olabilecek bazı konuları değerlendiriyorsunuz. Bunlar işte olur, sağlıkta olur. Ama sağlık dediğimizde özellikle salı günü, iki gün de önemli ama beslenmenize dikkat edin. Bağışıklık sisteminizi güçlü tutmaya çalışın. Çünkü salı günü biraz hem sağlığa hem iş hayatındaki zeminlere uymayan zorlayıcı bir enerji var. Çünkü Jüpiter, Güneş, Neptün ve Merkür, mesela Neptün karesi bu da en önemlisiydi. Bu iki gün de buraları çalıştırıyor. Böyle gribal enfeksiyonları falan da yatkın olabilir. Doktora gitmeyi falan da ihmal etmeyin. Biraz hastane, sağlık işleri, diyete başlamak gibi, mesela işe başlamak da olabilir. Böyle bir iki gün de olacaksınız. 20 ve 21, yani çarşamba, perşembe günü. Evet, siz sevgili teraziler için biraz önce saymış oldum, hani aile içi konular dedim ya, ev falan, işte bunları konuşuyorsunuz. Ne yapıyorsunuz? Mesela hemen açalım. Bu iki gün ilişkileriniz çok gündemde olacak. İlişkileri, yani bir takım konuları konuşmak için ilişkiler anlamında burası güçlü oluyor. Kardeşlerinizle ilgili olabilir. Yakın çevrenizle yaptığınız bir takım alışverişler yüzünden olabilir. Yeni bir değerlendirme içine gidebilirsiniz. Kadersel etkilerdir bu iki gün sizin için. Düğümlerin oradan geçtiği, mümkün olduğu kadar orada çözümsel olmaya gayret etmeniz size çok iyi sonuçlar getirecektir. Yani çarşamba, perşembe bu anlamda sizin için önemli görünüyor. Tabii doğum haritanız nasıl etki alıyor Onu bilememekle birlikte ama yine de çok destekleyici bir perşembe var. Özellikle karara bağlanması istenen konular için kesinlikle konuşun derim. Evet, geldik en önemli günümüze. 22 Aralık Cuma. Artık Güneş Oğlak Burcu'na geçti ve terazi burçlarının tüm hayatındaki en önemli güven onlara sağlayan tabii yaşam alanları, ailesi, tabii kariyeri. Belki de şöyle bir şey olacak bazı terazilerin hayatlarında. Ev yaşamıyla kariyer veya iş yaşamlarını böyle birlikte götürmeye çalışmak veya böyle yeni durumlar gelmesi gibi durumlar da olabilir. Ama kesinlikle yaşam alanlarında bir yenilik geliyor. Evet efendim, bu bir ay için konuşuyorum ama cuma cumartesi harika bir fırsat bunun için. Ve ay bu arada Boğa burcuna geçmiş olacak tabii ki. Burada bence banka, finans desteği, ödemeler, mesela eski borçları kapatma gibi konular da olabilir. Cuma günü tam da 20.53 Merkür Güneş'le kavuşuyor. Fikirlerinizi, hedeflerinizi hayata geçirmek için fırsattır bu. Sevgili teraziler, cumartesi günü sürpriz gelişmelere açık bir zaman dilimi, aniden bir şeyler değişebilir. Uranüsyen etkiler var ve aynı zamanda aslında Perşembe günü de yine Uranüsyen bir etki var. Uranüs-Venüs karşıtlığı var. Harcamalarda kontrol gerekiyor. Mesela bir kredide, bir ödeme işte ya da birikimlerinizi değerlendirmede olabilir. Burada ani bir takım gelişmeler olabilir, zorluk çıkarabilir. Lütfen harcamalara dikkat. Bilhassa Perşembe günü, ama Perşembe günden sonra da etkileri sürecek bilginize. Evet, hafta sonu dediğim gibi cumartesi orada kalmıştık aslında. Ay Uranüs kavuşumu var. Genellikle biraz zorlayıcı ilişkilerde anlaşmazlıkların olabileceği ama daha çok sizin finansla ilgili olabileceği bir gün olma ihtimali var. Dikkat. Hafta sonu güzel bir hafta sonu geliyor terazilere. Sizi destekleyen, gökyüzünde hava elementinin çoğaldığı güçlü bir bağ, iletişim dürtüsü içinde olacaksınız. Biraz böyle uzaktaki hedeflerinize kilitlenebilir, yeni hedefler belirleyebilirsiniz. Sevgili teraziler, Merkür Retro biliyorsunuz ve Merkür Retrosu buraya aslında çok açı yapmıyor ama yine de olumlu destekler veriyor aslında size. Yani bazı şeyleri düzeltme fırsatı veriyor. Mesela evin, ailenin, işte akrabalarının, yakın ilişkilerinin, kardeşlerine, mesela yakın ilişkilerinde sıkıntı yaşayanlar varsa aramızda terazi olarak, hani işte kardeşleriyle ne bileyim böyle bir takım problemler yaşıyorsanız buradan biraz yavaş yavaş artık aslında iyileşmeye doğru gidiyor efendim. Evet, böyle bir hafta, biraz inişli çıkışlı ama sonuç olarak karar vereceğimiz bir hafta sonu geliyor. Değerli teraziler, izlediğiniz için teşekkürler.